Günaydın arkadaşlar. Değerli basın mensupları, gerçekten Türkiye'de ve dünyada gündem çok yoğun biliyorum. Özellikle Musul'da yaşanan olaylar ve bu olayların yaşanacağını tabii aylar öncesi Türkiye'de biz muhalefet partisi olarak ve ben şahsen Akçakale olsun Ceylanpınar'daki olaylarda hep uyarmıştık. Uyarmaya da devam edeceğiz ama bölgemiz için olduğu kadar e, ülkemiz için de çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Tedbirler almakta oldukça geç kaldık. Ben bu konudaki açıklamaları biraz sonra grup başkan vekilimiz yapacağı için konuya fazla girmek istemiyorum. <clears throat> Ancak öncelikle bugün on iki Haziran Dünya Çocuk İşçiliği ile Mücadele Günü. Bunu hatırlatmak isterim. Çocuk işçiliği ülkemizde önemli bir sorun. Dünyada çocuk işçilerin sayısı hızla azalırken ülkemizde çok erken yaşlarda ekmek derdine düşen çocukların sayısı hızla artmaktadır. Çocuk işçiliği açıkça çocuk emeğinin sömürüsüdür. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, alt komisyonda taşeron tasarısından on sekiz yaşından küçük olan çocukların sanayi ve tehlikeli işlerde çalıştırılmasının yasaklanması için alt komisyona önerge verdik biliyorsunuz. Ancak iktidar partisi her zamanki tavrıyla önergemizi reddetmiştir. Bu tavrıyla da çocuk emeğinin sömürüsü konusundaki ısrarını iktidar ortaya koymuştur. Ben özellikle bu konudaki düşüncelerinden dolayı komisyon üyelerinin ve genel meclisin milletvekillerinin daha dikkatli davranacağını düşünerek Plan Bütçe Üst Komisyon'da bu tekrar vereceğimiz ve genel kurulda on sekiz yaşındaki çocukların ağır işlerde çalışmasının engellenmesi konusunda mutlaka Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin dikkate alacağını düşünüyorum. Çünkü geleceğimiz olan çocuklarımız korunmalıdır. Bütün dünyada çocuk işçiliğinin son bulmasının temenni ediyor. Tüm çocukların çocukluklarını yaşayabilecekleri sömürüsüz ve özgür bir dünya diliyorum. Taşeron yasası maalesef Türkiye'nin acı bir kaderi değil, gerçeğidir.
Maalesef taşeron yasasıyla ilgili çalışmalar da iyiye gitmiyor, kötüye gidiyor. Ve yaşanan olaylar da dünyada dönüyor. Cudi Dağı'nda biliyorsunuz kömür ocağında iki kardeş olmak üzere üç kişi ölmüştür. Bunlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhlar şad olsun. Ama bundan ders almamamızın anlayamıyorum. Hala e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu taşeron yasasında yerleştirmede iktidarın ısrarını bir türlü anlamakta zorluk çekiyorum. Sevgili dostlar, bugün aslında ben Bafa ile ilgili konuyu gündeme getirmek istiyorum. Geçen hafta Bafa'da gidip inceleme yaptık. Muğla Milletvekili Tolga Çandar, Milas Belediye Başkanı, Didim Belediye Başkan Yardımcısı, sivil toplum örgütleriyle birlikte ve inanır mısınız yarım saat orada duramadık. Berbat bir koku, hanımların ellerinde e, kolonyalı mendiller ve burunlarını tutuyorlardı. Çok ağır bir koku. Ama çevresinde de beş altı tane köyün olduğunu düşünürsek yaklaşık iki bin kişi o kokuda yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün maalesef yaşamaya çalışıyorlar. Ve çığlıklarını kimsenin duymadığını görüyoruz. Diyorlar ki biz akşamları sabahları kapılarımızı pencerelerimizi kapatmak zorunda kalıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz. Burada sağlıklı bir şekilde yaşayamıyoruz diyor. Sizler de Bodrum'a giderken, Milas'a giderken, Didim'e giderken sanıyorum Bafa Gölü'nün etrafında gitmişsinizdir. Eskiden insan o gölün güzelliğinde, yeşilliğinde bir işte bir restorana gideyim, bir balık yiyeyim diye veya da bir çay içeyim diye heveslenirdiniz. Öyle değil mi? Ama maalesef bugün oranın kefali zehir saçıyor. Eğer kefal yiyecek olursanız başka yerden getirilmiş bir kefali yemeniz gerekiyor. Eğer yılan balığı isterseniz maalesef yılan balığı artık gelmiyor. Yılan balığı ta Meksika'dan Bafa Gölü'ne gelirdi ve Bafa Gölü'nde o meşhur yılan balığı maalesef artık uğramıyor, yaşamıyor. Dolayısıyla ben bu Milas'taki Milas'ın çığlığını, Milas'ın can çekişen bu tablosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Geldiğiniz için özellikle sizlere teşekkür ediyorum. <clears throat> Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından Bafa Gölü ve yakın çevresi bin dokuz yüz doksan dört yılında Bafa Gölü Tabiat Parkı olarak ilan edilmiştir. Korunan alanın büyüklüğü altı bin beş yüz hektar su yüzeyi ve ona yakında beş bin yedi yüz seksen bir hektar karasal alan olmak üzere on iki bin iki yüz seksen bir hektar olarak belirlenmiştir. Yani koruma altına alınmış, doğal sit alanı kabul edilmiş ve bölgede antik şehirler olduğu için Türkiye'nin göz bebeği olması gereken bir yerdir. Göl ve çevresi İzmir İki Nolu Tabiat ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurullarınca flora ve fauna zenginliği dolayısıyla bin dokuz yüz seksen dokuzda birinci derecede, yani flora ve fauna zenginliği açısından birinci derece ve üçüncü derece doğal sit alanı olarak ilan edilmiş. Ama o günden bu yana da bunun gereğinin hiçbiri yapılmadığını görüyoruz. Heraklia, Latmos, Mus antik kentlerinin bulunması dolayısıyla da birinci derecede arkeolojik sit alanı olarak tescil edilmiş. Ege bölgesinin en büyük gölü olan Bafa Gölü, Ege bölgesindeki kuş türleri ve balık çeşitliliği ile de dikkat çekmektedir. Dünyada nesli tükenmekte tehlikesi altında olan yırtıcı ak kuyruklu kartal, küçük kerkenez kuşları göl çevresinde ürememektedir artık, oraya uğramamaktadır. Kış ortası kuş sayımına göre yirmi beş türe ait altmış dört bin sekiz yüz on dört kuş kaydedilmiştir. Ama bu yıllar geçtikçe sayıları azalmaktadır. Su kuşları içinde önemli bir barınma ve beslenme alanı olan gölde tepeli pelikanlar, dil kuruk, deniz kartalı, dik kuyruk ve flamingolar yıl boyunca görülmektedir. Ama sayıları iyice azalmıştır. Göl üç yüz yirmi beş bitki, yirmi iki sürüngen, on dokuz memeli türüne ev sahipliği yapıyor. Ancak Bafa Gölü bugün tüm bu doğal değerlerini ve güzelliklerini kaybetme tehlikesine karşı karşıya. Bafa Gölü çamur gölü olmuştur. Artık zehir, e, üreten ve dolayısıyla sadece insanlar için değil, diğer canlılar için de zehirli bir ortam, zehirli bir yaşama alanı olmuştur. Kıyı kesimleri peltemsi, yeşil bir hale renk alan ve kesif yoğun kokan yayan Bafa Gölü göz göre göre kanser olmuştur. Bafa Gölü Büyük Menderes Nehri'nin Ege Denizi'ne döküldüğü alandan yaklaşık olarak on yedi kilometre uzaktadır. Gölü besleyen Büyük Menderes'in taşıdığı zehirli ve ağır metalli atıkların yanı sıra Bafa Gölü tarım ilaçları ve göl kıyısında kurulan endüstriyel balık üretim tesisleriyle kirletilmektedir. Bugün gölün ulaştığı kirlilik dehşet verici boyutlara ulaşmıştır. Afyon'dan başlayarak Uşak ve Denizli'den özellikle sanayi artıklarının arıtılmadan Menderes Nehri'ne bırakılması, metal ve zehir içeren sanayi ve kinsel atıklar Bafa Gölü'nü her saat yok etmektedir. Göl havzasında yer alan yavru balık üretim ve adaptasyon tesislerinin atıkları da göle bırakılmaktadır ve bunlar da zaten o zehirli ortamda zehirli balık üretimine yol açmaktadır.
Kirlilik nedeniyle, nedeniyle alg patlaması olmuştur. Gölde bulunan alg çeşidi zehirli bir türdür ve insan ve hayvan karaciğerinde birikme yaparak tahribata neden olmaktadır, nodüllere sebep olmaktadır, kansere neden olmaktadır. Hem canlılarda hem insanlarda, tüketen insanlarda karaciğeri tahrip etmektedir. Nisan ayında gölde siyanobakteri adı verilen mavi yeşil bir alg türü tespit edilmiştir. Oksijen ötrikasyon sınır değeri yedi buçuktur. Normalde yedi buçuk olması gerekiyor litrede miligram. Ama şimdiki değeri üçe düştüğü için çok kötü bir, ağır bir koku yaymaktadır. Göller için belirlenen baz değerlerin Serçin'de on, Kapkır bölgesinde beş katı fazla azot tespit etmiştir. Şimdi azot metan gazı birlikte karıştığı zaman da o ağır koku maalesef ortalığa yayılıyor. Koku nedeniyle Aydın'ın Kuşadası, Didim ile Muğla'nın Bodrum ilçesinde göle yapılan turlar iptal edilmiş. Düşünün, Kuşadası'ndan, Didim'den, Bodrum'dan ve çevre turistik alanlardan artık turistler oraya bir içeriye doğru alternatif bir e, turizm etkinliği olan Bafa'ya geziler iptal ediliyor ve dolayısıyla o yöredeki turistik tesisler maalesef insanlar gelmediği için çok zor durumda kalıyorlar. Göl çevresindeki otel, pansiyon ve restoranlar kapanma tehlikesiyle karşıya karşı, karşı karşıya kalmıştır. Göldeki kirlilik turizmcileri iflasın eşiğine getirmiştir. Göl artık içindeki mikrobu taşıyamadığı için isyan etmektedir. Değerli basın mensupları, göldeki kirlilik balıkçı teknelerini etkiliyor. Balıkçılar teknelerini elleriyle taşımak zorunda kalıyorlar. Gittiğimiz Gölyaka köyünün hemen yanındaki gölde, o çamur görünümdeki ve ağır kokulu gölde üç dört tane tekne kendi kendine ve o ızdırabı sanki yansıtır gibi kendi kendine sallanıyordu. Göldeki kirlilik balıkçı teknelerini etkilediğini söylemiştim. Artık balıkçılar, biz balık tutmuyoruz ama işsiz kaldık, perişanız, ne yapacağımızı da bilemiyoruz diyorlar. Göl dibinde biriken dört metre yüksekliğindeki çamurdan teknelerin motorları çalışamaz olmuş. Ağır kirlilik çevre halkının sağlığını da tehdit ediyor. Göldeki balıklar ve hayvanlar gölün kirliliğinden ölüm tehlikesi altında. Göle yaklaşık on kilometre uzaklıkta olan köylerde kötü kokunun etkisiyle insanlar temiz hava soluyamaz durumda kalıyor.
Gölün balıklarının büyüme gelişme alanları yok olmakta, göl yaşanamaz hale gelmektedir. Geçimini tarımın yanı sıra gölden sağlayan Kapıkırı, Serçin, Gölyaka, Bafa köylüleri kirlilikten hem sağlık hem de ekonomik açıdan doğrudan doğruya etkilenmektedirler. Değerli basın mensupları, gölün sorunları artık sadece kısa dönemli tedbirlerle giderilecek kirlilik olmaktan çıkmıştır. Göldeki kirlilik serum ile kurtarılacak boyutlardan çoktan aşmıştır. Serum biliyorsunuz geçici bir iyilik sağlamak içindir, hayat kurtarmak içindir. Ama oraya gerçek bir operasyon yapılmalı. Gerçekten bir kan, yeni bir kan verilmelidir. Kan, taze kanla desteklenmelidir. Göle verilecek sıvı atıklarının arıtılması gerekmektedir. Bunun için de öncelikle Menderes Nehri'nden gelen atıkların kaynakta arıtılması için acil önlemler alınmalıdır. Ben size bir mitolojik öyküyle bugünkü basın toplantımı sonlandırmak istiyorum. Hikayesi üç bin yıl öncesinde öncesine dayanan Bafa Gölü'nde şöyle bir efsane vardır. Zeus'un kızı Ay tanrıçası Selen her gece Bafa Gölü'ne gelerek saçlarını tararmış. Yakışıklı ve fakir Bafalı çoban Endymion'la böyle tanışmışlar. Birbirlerine aşık olmuşlar, vurulmuşlar. Onlarca çocukları olmuş. Endymion ölümlü, Selen ölümsüz olduğundan aşklarının bitmemesi için Endymion'u sonsuz bir uykuya yatıran Selen binlerce yıldan beri Bafa kıyılarında sevgilisini ziyaret, ziyaret edermiş. Bu nedenle binlerce yıldır ay bu gölde dünyanın en güzel hüznüyle batarmış. Selen halen Bafa'da çevre dostlarıyla birlikte her gece gözyaşı dökmeye devam ediyor. Sevgilisi Endymion için olduğu kadar Bafa'nın ölümüne de ağlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz. Sağ olun.